Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda soru cevap videoları ve test linkleri paylaşıyoruz. İzleyip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisini Allah hoş karşılamaz? A. Yardımsever olmak. B. Kavgacı olmak. C. Doğru sözlü olmak. D. Hayırsever olmak. Doğru cevap B şıkkı. Yalan söylememek, günahlardan uzak durmak, başkaları hakkında kötü düşünmemek nasıl bir temizliktir? A. Çevre temizliği. B. Elbise temizliği. C. Beden temizliği. D. Kalp temizliği. Doğru cevap D şıkkı. Temizlik imandandır. Sözü ile ne anlatılmak isteniyor? A. Temiz olan herkes Müslümandır. B. Temiz olmak banyo yapmak demektir. C. Dinimiz temizliğe çok önem verir. D. Sadece temiz olmak yeterlidir. Doğru cevap C şıkkı.
Aşağıdaki durumlardan hangisinde kişinin besmele çekmesi uygun değildir? A. Sabah yatağından kalktığı zaman. B. Kur'an okumaya başlamadan önce. C. Yemek yemeye başlamadan önce. D. Haram olan bir işi yapmadan önce. Doğru cevap D şıkkı. Dinimizde hırsızlık yapmak, hayvanlara eziyet etmek, birine iftira etmek, yalan söylemek gibi davranışlar aşağıdakilerden hangisine girer? A. Haram. B. Helal. C. Sevap. D. Farz. Doğru cevap A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi yanlış bir davranıştır? A. Yardımsever olmak. B. İsyankar olmak. C. Hayırsever olmak. D. Doğru sözlü olmak. Doğru cevap B şıkkı. Dinimiz İslam ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kutsal kitabımızın adı Kur'an-ı Kerim'dir. B. Dinimiz temizliğe çok önem verir. C. İslam dini hoşgörülüdür. D. İslam dinine inananlara Hristiyan denir.
Doğru cevap D şıkkı. Peygamber Efendimiz, her zaman doğru konuşur, asla yalan söylemezdi, bu özelliklerinden dolayı kendisine, denmiştir. Bu cümledeki boşluğa hangisi gelmelidir? A. Hazret. B. Tüccar. C. Muhammedül Emin. D. Padişah. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdakilerden hangi seçenekte Peygamberimizin doğum yeri ve doğum tarihi doğru olarak verilmiştir? A. Mekke 611. B. Medine 632. C. Mekke 571. D. Şam 571. Doğru cevap C şıkkı. Dinimize göre yemekten sonra ne söylemeliyiz? A. Amin. B. Sevap. C. Elhamdülillah. D. Bismillah. Doğru cevap C şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi dürüst bir insanın yapması gereken davranışlardan biri değildir? A. Herkes için iyilik düşünür. B. Söyledikleri ile davranışları farklı olur. C. Yalan söylemez. D. Verdiği sözü yerine getirir. Sizin sorunuz. Doğru cevabı biliyorsanız yoruma yazınız. Sevgili öğrenci ve öğretmenlerimiz, sizin de eğitici ve öğretici videolarınız varsa kanalımızda yayınlamaktan mutluluk duyarız. İletişim adresimiz açıklama bölümündedir. Kanalımıza abone olarak destek verebilir. Bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.